Bu dersimizde kavrama sisteminin konularından olan debriyaj halatları ve pedal boşluk ayarı konusunu anlatacağız. Buradaki görselimizde debriyaj halatı görülmektedir. Debriyaj halatının diğer ismi debriyaj telidir. Debriyaj halatları debriyaj pedalı ile ayırma çatalı arasındaki mekanik bağlantıyı sağlayan bir makine elemanıdır. Debriyaj halatında bulunması gereken bazı özellikler vardır. Bu özellikleri şöyle sıralayabiliriz. Debriyaj halatları pedal kuvvetini sorunsuz bir şekilde ayırma çatalına iletmelidirler. Aşınmaya karşı dayanıklı olmalıdırlar. Kolay eğilebilme ve esnek özelliğe sahip olmalıdırlar. Montaj ve demontaj kolaylığı sağlamalıdır. Pedal ile ayırma çatalı arasındaki mesafe minimum düzeyde olmalıdır. Titreşimleri üzerine almalıdır. Aynı zamanda da hafif ve maliyeti ucuz olmalıdır. Buradaki görselimizde debriyaj halatı ve debriyaj halatı bağlantısı görülmektedir. Debriyaj teli spiral bir yay içerisine yerleştirilen, eğilebilen bir mil özelliğine sahip burmal yapıdaki çelik tellerden oluşmuştur. İç sarmal çelik teli dış etkenlerden koruyabilen bir dış yuvaya sahiptir. İç halat ve dış spiral muhafaza birbirleriyle uyumlu olup rahatça hareket etme özelliğine sahiptirler. Buradaki görselimizde debriyaj çubuk seti görülmektedir. Mekanik ayırma sistemlerinden olan mekanik kumandalı seri çubuk bağlantı sisteminde bir seri çubuk pedal ile ayırma çatalı arasında bağlantıyı sağlamaktadır. Pedala basıldığı zaman pedal kuvveti çubuklar aracılığı ile ayırma çatalına iletilir. Pedala basıldığı zaman hareket mili döndürür. Milin diğer ucu birinci çubuğu iter ve itilen çubuk diğer çubuk bağlantısı aracılığı ile ayırma çatalının dışında kalan ucunu aracın gerisine doğru iter. Çatalın baskı bilyesini taşıyan ucu aracın ilerisine doğru itilir. Bu hareket baskı bilyesini kavramanın ayırma parmaklarına doğru iterek parmakları bastırır. Meydana gelen baskı kuvveti debriyajın çözülmesini sağlar. Buradaki görselimizde mekanik ayırma sistemlerinden olan mekanik kumandalı debriyaj halatı yani debriyaj teli görülmektedir. Sürücü debriyaj pedalına bastığında tel bir kılıf içinde çekilir. Telin kavrama çatalına bağlı olan diğer ucu çekilince ayırma çatalı bağlı olduğu bilyalı yatak aracılığıyla baskı yayını geri iter. Böylece baskı plakası ile balata diski arasındaki temas kesilir ve motordan şanzımana iletilen hareket geçici olarak durdurulur. Bu durumda vites değiştirilebilir. Pedaldan ayak çekilince ise geri dönüş yayı yardımıyla tel eski konumuna gelir. Baskı plakası tekrar balatayı sıkar ve motor ile şanzıman yeniden bağlanır.
Buradaki görsellerimizden soldaki resimde debriyajın kavramaya çubukla hareket vermesi ve sağdaki resimde de debriyajın kavramaya telle yani halatla hareket verme şekli görülmektedir. Kavrama ayırma çatalını hareket ettiren sistemlerden bir diğeri de hidrolik kavrama ayırma sistemlerinden olan hidrolik basınç aracılığı ile ayırma çatalını hareket ettiren sistemdir. Hidrolik çalışma sistemi çok daha az pedal kuvvetleriyle kavramanın ayırma yapmasını sağlayacak şekilde düzenlenebilir. Ayrıca hiçbir mekanik bağlantıya gerek duyulmadan elastikli yapıdaki hidrolik borusunun istenilen yere ulaştırılması rahatlıkla sağlanabilir. Bu sistemde kavrama pedalına basıldığı zaman pedal itme çubuğu aracılığıyla merkez pompası pistonuna hareket verir ve piston önündeki hidroliğin basıncını arttırarak hidrolik silindirine yani ayırma silindirine gönderir. Basınçlı hidrolik silindir pistonunu iter ve itme çubuğu aracılığıyla ayırma çatalını hareket ettirir. Ayırma çatalı da ayırma yatağını ayırma parmaklarına bastırarak kavramayı hareket iletmez duruma getirir. Kavrama pedalı serbest bırakılınca kavrama baskı yaylarının ve çatal geri getirme yaylarının tesiriyle hidrolik silindir pistonu eski konumuna gelerek hidroliğin tekrar merkez pompasına dönüşünü sağlar ve kavrama tekrar iletir duruma gelir. Buradaki görselimizde arızalanmış debriyaj halatları görülmektedir. Debriyaj halatları hareket iletimi yaparken iç halat ve dış spiral koruyucu beraber çalıştığı için sürtünmelerden dolayı aşınmalar oluşabilir. Halatın baş kısmında bulunan tespit pimleri deformasyon sonucu kopabilir. Debriyaj halatı dış spiral koruyucusu e, bağlantı yerlerinde aşıntılar ve deformasyonlar oluşabilir. Debriyaj halatlarının uzun ömürlü olabilmesi için halat ve dış spiral koruyucu arasına uygun özellikte yağ sürülmelidir. Ancak yağ miktarı fazla olursa ve toz kaparsa bu da aşınmaya sebebiyet verebilir. Debriyaj halatları hareket iletimi yaparlarken sürtünmelerden dolayı iç halat ve dış spiral koruyucunun beraber çalışması sebebiyle aşınmalar oluşabilir. Bu aşınma belli bir süre sonra iç halatta sarmal çelik tellerin aşınmasına ve kopmasına neden olur. Sarmal çelik tellerin kopması spiral dış koruyucu içerisinde sıkışmaya ve çelik halatın hareket edememesine sebep olur. Bu durumda pedal basma kuvveti ayırma çatalına intikal edemez ve ayırma işlemi gerçekleşemez. Sürücü pedala bastığında pedal ileri doğru sıkışır ve geriye gelemez.
Debriyaj halatının baş kısımlarında bulunan tespit pimleri koparsa bu durumda da pedal tamamen bağımsız kalır ve hiçbir tepki vermez. Debriyaj halatı dış spiral koruyucusu bağlantı yerlerinde meydana gelen aşıntılar veya deformasyonlar da pedal boşluk ayarını etkileyerek debriyaj ayırma işleminin zayıf kalmasına sebep olur. Şimdi de debriyaj pedal boşluğu konusunu anlatalım. Sürücünün kavrama sistemine müdahalesi sırasında sürücüden kaynaklanan olumsuzluklar güç kaybına sebebiyet verebileceği gibi kavrama sisteminin ömrünü de olumsuz etkiler. Kavrama sisteminde motordaki hareketin kontrollü, sarsıntısız olması ve konforlu bir sürüş için pedalda belli bir boşluğun olması gerekmektedir. Kavrama, motor ile güç aktarma organları arasındaki bağlantıyı kontrol eden bir mekanizmadır. Motor hareketinin güç aktarma organlarına sarsıntısız ve minimum kayıplarla iletilmesi gerekmektedir. Bu nedenle de balatalı diskin aşıntısından doğan boşluğu karşılayabilmek için debriyaj pedalı bağlantı ve çubukları belli periyotlarla kontrol edilerek ayarlanmalıdır. Yapılan bu ayarlar pedal boşluğunu da değiştirir. Ayrıca bağlantıdaki bazı noktalarında yağlanması gerekir. Debriyaj pedalına bastığımızda ayırma çatalının hareketiyle baskı bilyası ayırma parmaklarına temas edene kadar debriyaj pedalı belli bir miktar aşağı basılır. Pedalın kat etmiş olduğu bu mesafeye debriyaj pedal boşluğu denir. Bu noktadan itibaren pedalın basılabilmesi için daha büyük kuvvete ihtiyaç vardır. Hareketin sonunda ayırma parmakları basılarak debriyajın çözülmesi sağlanır. Yani balatalı disk serbest kalır. Çünkü baskı plakası geriye çekilir ve yaylar sıkışır. Pedal boşluğunun kontrolü görselde de görüldüğü gibi parmakla yapılmalıdır. Parmak ayak veya ele göre pedalın temas noktasında artan karşı kuvveti daha iyi hisseder. Bu boşluk yaklaşık olarak bir buçuk ila iki buçuk santimetre civarında olmalıdır. Buradaki görselimizde kavramanın kavraşmış durumu, yani debriyaja basılmamış haldeki durum görülmektedir. Eğer kavrama kavraşmış durumdayken ayırma yatağı, yani görselde de görülen baskı rulmanı ayırma parmaklarına değerse ayırma yatağı motor çalıştığı sürece dönmeye devam eder ve ayırma yatağı kısa zamanda bozulur. Eğer ayırma parmaklarına temas eden yatak fazlaca bir baskı yaparsa bu durum kavrama baskı yaylarının itme tesirini azaltacağından kavrama güç ilettiği sırada devamlı olarak kayma yapar. Volan, kavrama diski ve baskı plakası arasındaki sürtünme bu parçaların aşırı derecede ısınıp yanmalarına ve özelliklerinin bozulmasına, kısacası da kavramanın hasara uğramasına sebep olur. Bu nedenlerle ayırma yatağıyla ayırma parmakları arasında mutlaka bir boşluk bulunmalıdır.
Ayırma yatağı ile ayırma parmakları arasında gerektirdiğinden fazla boşluğun bulunması da istenmeyen bir durumdur. Fazla boşluk ayırma yatağının ayırma parmaklarını itme miktarını azaltacağından kavrama pedalı sona kadar basıldığı halde kavrama tam serbest duruma geçemez ve hareketin iletilmesi devam eder. Böyle bir kavrama ile vites durumlarının değiştirilmesi çok güç veya imkansızdır. Ayırma yatağıyla ayırma parmakları arasındaki boşluğun ölçülmesi zor ve bazı taşıtlarda da imkansız olduğundan boşluk miktarı kavrama pedalına verilen boşlukla kontrol edilir. Pedal boşluğu pedalın en üst durumundan ayırma yatağı ayırma parmaklarına değinceye kadar kat ettiği mesafedir. Yatağın parmaklara değmesi kavrama pedalının basılışı sırasında gerekli basma kuvvetinin artmasıyla belli olur. Bu kontrol pedalın geri getirme yayı çıkarılmış olarak ve el ile yapılacak olursa ayırma yatağının ayırma parmaklarına değdiği an daha keskin olarak belli olur. Otomobillerde ayırma yatağının hareket miktarı ile kavrama pedalının hareket miktarı arasındaki oran bir bölü on ila bir bölü on iki arasındadır. Örneğin ayırma yatağının bir milimetre ilerlemesi için pedalın on veya on iki milimetrelik bir oynama yapması gerekir. Buna göre pedaldaki boşluk miktarından ayırma yatağı ile ayırma parmakları arasındaki boşluk tayin edilebilir. Kavrama pedalı boşluğu taşıttan taşıta değişmekte olup yaklaşık olarak bir inç yani yirmi beş onda dört milimetre civarındadır. Buradaki görselimizde debriyaj ayarının yapıldığı debriyaj halatı kontra somunu ile debriyaj halatı ayar somunu görülmektedir. Çalışan bir taşıtta kavrama diskinin balataları aşınarak zamanla kalınlığı azalacağından ayırma parmakları da ayırma yatağına yaklaşarak boşluğu azaltır. Bu nedenle onarımı yapılan bir kavramanın pedal boşluk ayarı yapıldıktan sonra da boşluğun zaman zaman kontrol edilmesi ve azaldıkça da yeniden ayarlanması gerekmektedir. Kavrama pedal boşluk ayarı hareket iletme tertibatındaki ayar çubuğundan yapılır. Bu işlem prensip bakımından bütün taşıtlarda aynı olmakla beraber bazı farklılıklar gösterebilir. Debriyaj halatları ve pedal boşluk ayarı konusunu anlattığımız dersimiz burada bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.